Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir pazar akşamı diliyorum. Türkiye bugün de Alevi aydınlarını, Alevi sanatçılarının yasını tutuyor. Bundan 30 yıl önce Sivas'ta Madımak Oteli'nde devletin gözleri önünde katledilen Alevi aydınları ve Alevi yazarları, Alevi sanatçıları Türkiye'de, Kürdistan'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde özlemle ve biraz da hüzünle yad ediliyor. Aynı şekilde bu katliamı gerçekleştiren dinci güruh ile o güruhu kullanan, o güruhun arkasında duran, onlara kol kanat geren Türkiye Cumhuriyeti Devleti de şiddetle protesto ediliyor. Alevi katliamı tamamen bir devlet katliamıydı. Devlet içindeki karanlık güçlerin 1993 yılında, ki bir kırılma yılıdır Türkiye'de, uyguladıkları konseptin bir sonucuydu. Konsept bir topyekun savaş konseptiydi. Türkiye'deki devlet içindeki karanlık güçler dönemin Cumhurbaşkanı Özal'ın başlattığı bir diyalog ve çözüm projesine karşı harekete geçtiler. Özal Kürt sorununu, Türkiye'deki bütün sorunların kaynağında yer alan Kürt sorununu demokratik yöntemlerle, diyalogla çözmek istiyordu. Bu alanda PKK ile bir temasa geçmişti ve PKK'de ateşkes ilan etmişti 9 yıllık savaşın ardından. Aslında her iki taraf da çözüme hazırdı. Bir fırsat yaratılmıştı ateşkesle birlikte, ancak devlet içindeki karanlık güçler, devletin kendisi bu çözüme fırsat vermiyordu. Çünkü eğer çözüm gerçekleşmiş olsa, Türkiye Kürt sorununu demokratik barışçıl yöntemlerle çözmüş olsaydı daha farklı bir devlet, daha farklı bir sistem ortaya çıkacak ve devleti kullanan karanlık güçler iktidarlarını kaybedeceklerdi. Buna fırsat verilmedi ancak sonuçları da çok ağır oldu. Özal tasfiye edildi, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı. Kalp krizi geçirerek hayatını kaybettiği söylendi. Ancak Özal'ın zehirlendiğine ilişkin iddialar vardı. Eşi ve yakın çevresi bu iddiaları gündeme getirdiler ama düşünün, bir Cumhurbaşkanı kalp krizi geçirmiş, hayatını kaybetmiş dediler ama otopsi yapılmasına bile izin verilmedi. Özal'ın neden öldüğü resmi kayıtlara otopsi sonucu olarak belgeye, bilgiye dayalı olarak geçirilmedi. Buna izin vermedi devlet yetkilileri. Bir takım siyasi gözlemciler de Özal'ın öldürüldüğünü iddia ettilerse de bugüne kadar çok güçlü olarak ifade edilen bu görüş konusunda da herhangi bir araştırma, soruşturma yapılmadı. Dolayısıyla Özal dosyası kapatıldı. Özal'la birlikte Genelkurmay'da görevli Türkiye'nin Jandarma Genel Komutanı Eşref Bitlis de hayatını kaybetti. Yazar Uğur Mumcu hayatını kaybetmişti onlardan önce bir suikast sonucu. Yine Türkiye'nin aydınlık yüzlerinden siyasetçi Adnan Kahveci ki Kürt sorununun ve Türkiye'deki siyasal sorunların çözümü konusunda raportör olarak görev yapıyordu. Özal'ın görevlendirdiği bir siyasetçiydi. O da şaibeli bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Lice yerle bir edildi, Şırnak yerle bir edildi. Bir takım generaller, bir takım üst düzey komutanlar yine suikastler sonucu hayatını kaybetti.
Dediğim gibi 93 yılı tam bir kırılma yılıydı, bir katliamlar yılıydı, bir bastırma ve çökertme yılıydı aslında. Alevi katliamının 93'te yaşanması asla ve kata tesadüf değildi. Devletin uygulamaya koyduğu ve sonuçları çok ağır olan topyekün savaş konseptinin bir sonucuydu. Aleviler de 90'lı yıllardan itibaren Soğuk Savaş'ın çökmesiyle, Kürt özgürlük mücadelesinin gelişmesiyle birlikte bir aydınlanma süreci yaşıyorlardı. Zaten 100 yıllık Cumhuriyet tarihi boyunca haklarından mahrumlardı, baskı altındalardı, cem yapmaları yasaklanmıştı. Kendi inançlarını yaşayamıyorlardı, kendilerini inkar etmek zorunda kalıyorlardı. Aleviler de Kürtler gibi Sünni ve Türk olmaya zorlanıyorlardı. Dolayısıyla mücadele onları da etkilemişti ve Alevilerde de bir uyanış, bir silkinme süreci başlamıştı. İşte devlet bu topyekün savaş konseptinde Alevileri de gözdağı vermek, bastırmak ve susturmak için Sivas'ta böyle bir katliam gerçekleştirdi. Burada dinci gericileri kullandılar. Onları da daha sonra ödüllendirdiler. İşte dönemin Sivas Belediye Başkanı Temel Karamollaoğlu bugün bile neredeyse itibar gören bir siyasetçi konumunda. Alevilerin oy verdiği partinin lideri, Alevilerin desteklediği bizdendir dediği Kemal Kılıçdaroğlu bile bu seçim sürecinde Karamollaoğlu'yla bir ittifak yaptı. Hatta Karamollaoğlu'nu Türkiye'nin bilge siyasetçisi olarak da lanse etti. Bu da bir devlet siyaseti tabii. Devlet hem failleri korur, kendi katillerine sahip çıkar, aynı zamanda piyon olarak kullandıklarını da ödüllendirir ve mağdurları, öldürdüğü, ezdiği, katlettiği, yaktığı mağdurları da piyon olarak kullandığı siyasetçilerin peşine takar. Onlara onay veren bir politika izlemelerine yol açar. Böyle oluyor. Kürtlere de Alevilere de bazen katillerini onaylatan, katillerinin peşinden koşmalarına yol açan siyasi manevralar da yapıyor bu devlet. Devletin böyle bir refleksi, böyle bir geleneği de var. Dolayısıyla bu siyasal İslamcıların ödüllendirmeleri boşuna değildi. Onları kullandılar. Daha sonra da bunlar dediğim gibi sistemde belli noktalara getirildiler. Önleri de açıldı. Siyasal İslam'ın Türkiye'de her ne kadar bir dönem muhalif özelliği olsa da bir eli hep devletin içindeydi. Sonuçta devletle beraber iktidara da geldiler ve siyasal İslam iktidara geldikten sonra da Türkiye zaten uyuşturucu cenneti, çocuk tecavüzcülerinin merkezi üssü, kadın cinayetlerinin merkezi üssü, yolsuzluğun, hırsızlığın merkezi üssü bir ülke haline geldi.
Bunlar ayrı bir tartışma konusu ancak siyasal İslamcılar, bu dinci gerici güruh devlet tarafından kullanıldı ama esas fail devletti, devletin içindeki karanlık güçlerdi. Onların siyasal hedefleriydi bir topyekün savaş konsepti çerçevesinde. Bugüne kadar bu cinayetin Madımak'ta işlenen, Alevilere karşı işlenen utanç verici bu katliamın aydınlatılmamış olmasının sebebi de odur. Bir devlet cinayeti olduğu için devlet kendi katillerini, kendi elemanlarını korudu. Bundan 10 yıl önce zaten Madımak katliamı, Sivas katliamı davası düşürüldü. Zaman aşımından düşürüldü. Sonra bir takım yeni deliller çıktı, yeni failler çıktı. Bu işte piyon olarak kullanılan insanlar, avukatlar, ailelerin bir takım girişimleri sonucu farklı dosyalar açıldı ama esas olarak Madımak katliamı da tarihteki diğer katliamlarda olduğu gibi Çorum'da, Maraş'ta olduğu gibi Dersim'de, Zilan'da olduğu gibi, Koçgiri'de olduğu gibi bu katliamların da üzeri örtüldü. Türkiye böyle bir katliamlar ülkesi, bir toplu mezarlar ülkesi, bir faili meçhul cinayetler ülkesi ama bunlarla yüzleşebilen bir gelenek yok. Devleti yüzleşmeye zorlayacak, devleti bu konuda hesap vermeye zorlayacak güçlü, etkili, ortak bir muhalefet de yok. Dolayısıyla bütün bunlar devletin ve devlet içindeki karanlık güçlerin işini kolaylaştırıyor. Madımak'ta hayatını kaybeden Alevi aydınlarını, Alevi sanatçılarını bir kez daha saygıyla anıyoruz ve bu cinayeti işleyen devleti ve onun elemanlarını, onun işbirlikçilerini, piyonlarını lanetliyorum. Umarım ve dilerim bir gün bu katliamların hesabı sorulur. En azından failler olmasa bile sistem, sistemin kendisi, devlet bunun hesabını vermek durumunda kalır ki o topraklarda barış içinde, kardeşçe, eşitçe ve özgürce yaşamak mümkün olabilsin. Kaç gündür Fransa'da önemli gelişmeler var. Fransa'da sanki iç savaşı andıran olaylar yaşanıyor. 5 gün önce başladı. Fransız polisinin trafik kontrolünde dur ihtarına uymayan bir aracı taraması sonucu Cezayir kökenli bir Fransız genç hayatını kaybetti. Cezayirli gencin hayatını kaybetmesinin ardından da olaylar patlak verdi. 5 gündür ama olaylar durdurulamıyor. Yüzlerce iş yeri yakıldı, yüzlerce araç yakıldı, polislerle çatışmalar oldu, yaralı insanlar var. Binlerce insan gözaltına alındı. 45 bin polis olayları yatıştırmak için devreye konuldu. Sokağa çıkma yasakları var. Savaş alanına döndü Fransa. Aynı şekilde olaylar Belçika'ya, ardından da İsviçre'ye yayıldı. Dün gece de Lozan'da bir takım olaylar yaşandı. İş yerleri yakıldı. Saldırılar oldu. Sokağa çıkan insanlar etrafı yakıp yıkmaya başladılar. Hollanda, Almanya'da gergin bir bekleyiş içerisinde. Orada da önemli bir Müslüman nüfus var. Avrupa'da ciddi bir Müslüman nüfus var. İngiltere, Hollanda, Almanya'da da gergin bekleyiş var. Sanki böyle bir bu cinayet üzerinden Avrupa'daki Müslümanlar bir biçimde harekete geçirildi gibi ya da onların içindeki provokatif güçler, uyuyan hücreler, başka devletlerin güçleri, örgütleri, istihbarat servisleri harekete geçtiler ve Fransa'yı istikrarsızlığa sürüklediler. Avrupa'yı istikrarsızlığa sürüklemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Avrupa'da önemli bir sınavdan geçiyor. Evet, bir cinayet işlendi. Polis bir göçmen kökenli bir genç insanı dur ihtarına uymadığı için öldürdü. Fransızlar da buna çok tepki gösterdiler. Fransızlar cenazeye de katıldılar. Dur ihtarına uymadığı için bu genci öldüren polis de tutuklandı. Gözaltına alınmıştı. Daha sonra tutuklandı. Hem de kasten adam öldürmekten tutuklandı. Fransızların bu konudaki tutumu olumlu. Serin kanlı ve soğukkanlı da yaklaşıyorlar. Göçmenleri, göçmenlerin yaşadıkları aşağılanmayı, dışlanmayı anlamaya çalışan yayınlar da yapıyorlar. Ama bütün bunların arkasında iş yine dönüp dolaşıp bu kadar güçlü nefrete, tepkiye, yakıp yıkmaya yol açan nedenleri de tartışıyorlar. Dediğim gibi İslami bir motif var. Bunun arkasında bazı ülkelerin olduğuna dair de tartışmalar var. Bu eylemlerin arkasında İran, Türkiye ve Rusya üçlüsü çokça konuşuluyor. Zaten İran'la Türkiye Fransa'yı eleştirdiler. Fransız polisini, Fransız devletini itidalli davranmaya çağırdılar. Fransızların işlediği insanlık suçlarıyla yüzleşmesi gerektiğini söyledi Türkiye. Türkiye'nin siyasetçileri, AKP hükümeti oldukça ilginç, gerçekten de böyle insanın anlamakta da zorlandığı, bu kadarı da olmaz dedirten açıklamalar yaptılar. AKP'nin sözcülerinden Ömer Çelik çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki bizim geçmişimizde böyle bir barbarlık yok. Fransa gibi sömürgeci bir ülkede değiliz. Bizde mülteciler yaşıyor. Biz milyonlarca Suriyeli ev sahipliği yapıyoruz. Bizde böyle bir uygulama olmaz. Böyle bir sorun yaşanmaz dedi. Ümit Özdağ oysa uyarmıştı. Ümit Özdağ da demişti ki işte bu Araplarla Türkler arasında da bir iç savaş yaşanabilir. Fransa'daki olaylar bize de sıçrayabilir demişti. Türk devleti yetkilileri, AKP hükümetinin temsilcileri bu önerileri de şiddetle reddettiler. Tabii Ümit Özdağ da orada bir provokasyon yaratmak istiyor. O da ayrı bir tartışma konusu. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Türkiye'de Suriyeliler cayır cayır yakıldı, Suriyeli çocuklara tecavüz edildi, Suriyeliler öldürüldü, Suriyelilerin evleri bastırıldı, Suriyeliler sokak ortasında linç edildi. Suriyelilerin Türkiye'de gördüğü zulmü İnsan anlatacak kelime bulamıyor. Ama sanki Türkiye'deki Suriyeliler güllük gülistanlık bir ülkede sanki cennet ülkesinde yaşıyorlarmış gibi AKP sözcüleri ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti yetkilileri böyle pespaye, böyle iki yüzlü anlamsız açıklamalar yapıyorlar. Dediğim gibi Fransızlar bu çocuğun öldürülmesine tepkililerdi. Kendi polislerini, kendi sistemlerini de eleştirdiler. Cenazeye katıldılar, ailenin acısını paylaştılar. Bunları Türkiye'de görmek mümkün değil çünkü. Ama buna rağmen de bu olaylar dinmedi, dinecek gibi de görülmüyor. Avrupa'da on milyonlarca Müslüman yaşıyor ve bu Müslümanları kendi siyasi ajandaları için kullanan devletler var. Bunların başında da dediğim gibi Türkiye, İran ve Rusya geliyor. Avrupa bir göçmen sınavından geçiyor. Avrupa'ya çok yoğun göç var ve bu göç Avrupa'nın bazı dengelerini de olumsuz etkiliyor. Özellikle iç siyasi dengelerini. Irkçı partiler güçleniyor. Almanya'daki ırkçı parti %20'nin üzerinde oy almaya başladı. İtalya'da, Fransa'da, Hollanda'da, Belçika'da birçok ülkede aşırı sağcı partiler yükselişe geçtiler. İktidarı alacak hale geldiler. İktidara gelenler de var İtalya'da olduğu gibi. Dolayısıyla Avrupa'da göçmenler, göçmenlerin sorunları, göç, kitlesel göç akını, bir de kontrol dışı göç akını ve bunun tetiklediği bir aşırı sağ ırkçı tepki var. Bir de bu göçmenlerin varlığını, buradaki sorunlarını kendi devlet çıkarları için kullanan ülkeler var. Böyle bir karmaşık süreç. Öyle zannediyorum bu Fransa'daki olaylar kısa sürede yatışsa bile yeni bir vesileyle yeniden patlak vereceğe benziyor. Avrupa'da güçlü, Avrupa'nın istikrarını tehdit eden, Avrupa'ya da nefret duyan, Avrupa'nın değerlerine de nefret duyan, burada bir biçimde gelmiş, yerleşmiş bir güçlü İslami ama radikal İslami eğilim var. İsrail Başbakanı da buradan hareketle bugün bir açıklama yaptı. Netanyahu dedi ki, Fransa'daki eylemlere baktığımız zaman arkasında güçlü bir antisemitizm, Yahudi düşmanlığı görüyoruz dedi. Yahudi iş yerlerine, sinagoglarına yapılan saldırılar da bunu gösteriyor ve dolayısıyla biz Fransız devletini destekliyoruz diye bir açıklama yaptı. Böyle karmaşık yanları da var o olayın. Fransa'daki olaylar dediğim gibi kısa sürede belki şiddeti biraz düşer ama yayılma eğilimi de gösteriyor. Bize şunu gösteriyor: Avrupa'da çok güçlü bir radikal İslam sorunu var ve bu radikal İslam sorunu Avrupa'da önümüzdeki yıllarda ciddi çalkantılara, ciddi çatışmalara sebebiyet verecek gibi görülüyor. Kaldı ki göç de devam ediyor. Özellikle Arap ülkelerinden, Müslüman ülkelerden Avrupa'ya dönük bir göç var. Bu göçü teşvik eden ülkeler de var. Yani o ülkelerde yaşayan, Arap ülkelerinde, Müslüman ülkelerde yaşayan mutsuz olan insanlar var. Aç, sefil olan insanlar var. Baskı altında olan insanlar var. Haklı olarak göçmek istiyorlar. Kendilerine yeni bir gelecek, yeni bir hayat kurmak istiyorlar. Ama aynı şekilde bu göçü teşvik eden, bunu kolaylaştıran ve buraya gelen insanları bir biçimde örgütleyip buradaki yapıya, buradaki değerlere karşı kullanmaya çalışan, Avrupa'ya bir İslami damga vurmaya çalışan, radikal İslam'ın damgasını vurmaya çalışan güçler de var. Dolayısıyla bir hesaplaşma burada da başlamış gibi görünüyor. Fransa'daki olaylar buna işaret ediyor. Bu çatışmalar uzun yıllara yayılacak gibi görülüyor. Bunun hem bölgede hem küresel alanda çok farklı tabii ki etkileri ve sonuçları da olacaktır. Fransa'daki gelişmeler her açıdan önemlidir. Dikkatle izlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada tabii ki Kürtlerin de bir takım dersler alması gerekiyor. Kürtlerin de bir takım sonuçlar çıkarması gerekiyor. Gidişata ilişkin olarak da bir takım hazırlıklar içerisinde olmaları gerekiyor. Kürtler bu süreçlerden olumsuz etkilenen dinamikler ama yapıcı bir siyaset, yaratıcı bir siyaset izledikleri zaman buradan kendileri açısından, kendi mücadeleleri açısından olumlu sonuçlar da derleyebilirler. Dolayısıyla bu olaylara gerçekçi ve bütün boyutlarıyla bakmak gerekiyor. Önemli gelişmelerdir. Avrupa'da 1,5-2 milyona yakın Kürt de yaşamakta. <clears throat> Onların geleceği açısından da önemlidir. Her açıdan Fransa'daki olaylar bir takım dersler içeriyor. Bu dersleri almamız gerekiyor. Fransa'da burada yaşayan göçmenlerin sorunların çözümü konusunda bir takım projeler geliştirebiliriz. Kürt hareketi olarak bir takım alternatifler sunabiliriz. Ama şiddete, ama yakıp yıkmaya, ama yağmaya, ama radikal İslam'ın burada gövde gösterilerine, burada bir kültürler arası çatışmaya doğru provokatif girişimlerine karşı da uyanık olmalı. Kendi kitlemizi de, Avrupa'daki birlikte yaşadığımız insanları da uyarmalıyız. Buna dönük olarak uyanık olmalıyız. Böyle bir siyaset izlemeliyiz. Yakıp yıkmaktan zevk alan, yakıp yıkmayı haklı bulan bir siyasi anlayış Kürtlere çok zarar verir. Geçmişe de zarar verdi. Bundan sonra da zarar verir. Dikkatli olmakta fayda var. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.